Bak şimdi. Bir önceki videoyu babamın gözünden ve handcam olarak izlediler. Şimdi de hani bana hile, konfigisini şey söyleyenlere video ile bir kanıt. Like atmayan ve abone olmayanların e, a, e, Kurban Bayramı'nı kutluyorum arkadaşlar.
Türk milletinin hepsinin Ram- Kurban Bayramı mübarek olsun.
Oo. Kalabalık. Kalktı. iki, dört ve on onu satayım.
Gene kalabalık.
Kanka bu arada bu kasmak değil artık. Hani.
Benimki bile kasıyor kanka yani telefon. Pompalıyla oynuyorum ben. Önüm dolu bu arada.
Adamda oy adamda var. Kanka adamda D B S var moruk. Şöyle, hocam rica etsem çok seri bir şekilde benimle oynar mısınız?
Bekle. Ya! Sana geliyorum. Adam orada duvar yapmış. Pusuyor kanka. Ya kanka böyle oynayacaklarsa oynamasınlar ya. Alırsın ya maçı.
Oy refleks misin be?
Uy. Ee, çantan iki levelken deseni gözüküyormuş. Levelken niye gözükmüyor?
Tamam. Okey. Oy altı x oldum lan.
Excellent work.
Aha.
Ölme lan.
Böyle de sana yedirdiler o aslan parçası. Ver lan o M dördü enayi. Böyle videoların devamını istiyorsanız bir like atıp bir de abone olursanız ne yaparız Joker?
Ayaklarınızı öperiz.
<laughs> Çarpı iki mutluluk. Let's go man. Bu arada hala adam var ha Joker.
Evet var.
Kalktı.
Benim o ilk atladığımız yerde adamlar vardı.
One knock. Çocukta bir şey seti var, Godzilla.
Helal.
Tamam, one knock.
Helal.
Oy. Tamam.
One man squad.
Tamam. Her yerde adam var oğlum, bu ne lan? Çok iyi vurdum, çok vurdum. Aynen kardeşim, aynen.
Aa bu deminki çocuktan. Şurada bot vuruyordu.
O neydi lan?
Helal.
Allah'ın enayisi. Bu arada Red Zone'a biri bayıldı. Ben hala atlamadı arkadaşını kurtarmaya.
O atlayan adam taşta mı?
Bak hala aynı yerde enayi. Easy.
Helal.
Ya bu ne özgüvendir be. Bu arada vallahi yüzde yüz bir şekilde eminim. Red Zone'a bir şey kardeşimiz bayıldı. Bir Türk kardeşimiz bayıldı ve Red Zone buradaydı. Bu pek şeymiş gibi gelmedi bana. Yok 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 hocam. Tamam, bot. Bu arada arkadaşlar yarın veya bir iki güne Godzilla ve King Kong şey gelecek, güncellemesi gelecek. Ben Godzilla'cı pek fazla değilim ama çok fazlasıyla istiyorum ikisini de.
Abi. Çok yedi.
Çok yemedi, iki tane vurdum da. Korkutuyor bu çocuk beni kanka ya. Pusucu havası sezdim bunda.
Öldürsen de şansa vurur bu arada.
Yok şey yapmam diye düşünüyorum. Ölmem diye düşünüyorum da. Tamam.
Hemen böyle kafa sallıyor hemen. Böyle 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 vurma vurma vurma. Ha, vurmadım geldi mi? Hem bana <laughs> rush atıyorsun hem de vurma vurma vurma. Var mı lan öyle? Ha.
Kalbim çıt gözyaşım pıt böyleydi herhalde.
Ha, adamı gördüm bu arada. Bize sprey kes. Şaka şaka şaka. Kaçmazsınız kanka. Yani kaçmak... Tövbe estağfurullah ya. Bu ne korkaklık, bu ne şeyliktir. Bunlar bu kadar böyle bir korkak oynamasa anasını satayım çok daha iyi olacak da. Çok iyi oynuyorsunuz demem bekliyorsanız yanılıyorsunuz. Nereye geçeceğim ki baygın varsa?
Veya bunlar oynaman lazım. İki dakikan var.
Oğlum ya.
Helal. Al buggy'yi kaç.
Yo oğlum adamlara atacağım, kafa atacağım adamlara.
Aldım bunları.
Aynen aldım. Otomatik attı bombayı. Atladı.
Hiç risk yapma.
Atmayacağım. Arkadaşının yanına gitti.
Hani zaten teksin ve hala
Kanka çok sıkıntılar ya. Oy oğlum çok büyük yük kalktı üstümden. Çok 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 büyük yük kalktı üzerimden. Çok büyük yük kalktı.
Oğlum sen o ikinciyi herhalde cam mı basmadı oğlum? Direkt öldü lan.
Oy yok kanka, es attım, şey yok diye adamın kaskı yok diye es attım direkt.
A few moments later.
Her yere.
Manyağım lan. Tamam. Böyle böyle bir düşüyormuş gibi olacak. Tamam.
Baban da mı pilottu be?
<laughs> Tabii ki kardeşim, ne sandın ki sen?
Ama böyle tek tek gaz verince kanka çok iyi kalkıyor.
Ah! Çok vurdum. Adamla kanlı kuzgun var kanka. Lan. Eyvallah.
Ses nasıl kasılır oynat bakalım.
Ya adam benim leşimi çaldı. Oy o ne lan?
Kitin falan yok mu?
Var.
Uy, yatan aşağı.
Oğlum ben neyim ya? Allah mermi yemeyeyim bir tane.
İkisini de alsan yedi leş. Kanka ölseydin var ya ben bile üzülürdüm lan.
Ha, evet evet ben de üzüldüm.
Arada kalan sorular.
Evet tek soru hem de o yani. Ha zıplıyor lan.
Parmaktan sonra.
Buradalar. Tamam bayıldı.
Helal.
Oy çok iyi body attım. Ay.
Helal lan sana.
Aga. Yallah Allah bir Arabik. Bizi izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi HANDCAM videom, daha doğrusu kendim. Bir önceki videom babamın sadece parmaklarını gördünüz. Çok seriden bir like atıp bir de abone olursanız çok çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun. Sıfır leş sıfır hasar, gayet güzel bir joker.
Evet.
I'm shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain, uh, y'all so Bruce Wayne. Uh, if he act mysterious, he get hit with my ray. Shining like I'm Mega Man. I smoke Mega Man. Don't come at the send you back to where you came from. Niggas with the chain.